Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ağızda dağılan nefis kıyır kıyır pizza kurabiye tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce videolarımızı izleyip faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için geniş yoğurma kabına yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta beyazı sarısı üzerine bir yemek kaşığı pudra şekeri, yarım yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı çörek otu, bir paket kabartma tozu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. İyice yoğurduktan sonra üzerine toplamda üç su bardağı un ekleyip hamur kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu yuvarlayıp merdane yardımıyla açacağız. Açtığımız hamura şekil veriyoruz. Şekil verdiğimiz hamurları fırın tepsimize alıyoruz ve üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Daha önce ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Pizza kurabiyelerimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.